Merhaba arkadaşlar, yeni Minecraft bölümüne karşınızda bu sefer sizlerle Hunger Games oynuyorum ve arkadaşlar team olduk. Evet, team olduk ve beni ağlattı ve ondan hücum almaya gidiyorum. Hemen başlatayım dedim yani hemen oyunuma başlarken çektim. Öyle oldu. Hiç. Ya la bir git ya, uğursuzluk git bir. Lanet olsun, bunlar ne? Ben sana takım olacağım ya. Ben sana takım olacağım. Dur bir dakika. Stop abi be. Herif kaçtı lan. Abi takım olmak istiyordum ama. Bunun sesini açamazdık be. Heh şöyle. Abi senin ananı sikeceğim ya. Hiç. Beni. What the fuck? Yeah, ananı anlatırım seni. İki tane. <gasps> Üç tane. Hayvan. Hayvan. Stick, stick, stick. Stick arıyoruz abi. Stick arıyoruz. Hı-hı. Stick arıyoruz abi. Pantolon. Giymedik. Stick arıyoruz abi. Oo, daha şey full yaptık. Abi stick arıyoruz. Lanet olsun, stick nerede? Ha? Oh. Diamond kılıç. Artık benimsin. Abi team olduk be. Amına kodum. Ananı sikeyim, çok az can kaldı. Oroslar. Senle takım olmam ben lan. Evet. Yine öcümüzü aldık.
Evet. Hazırız abi. Oo, Creeper güzelmiş. Oğlum düşüp duruyorum lan suya. Evet, var mı gelecek? İnşallah alacağız abi ya. Hadi be. Burada bir şey olabilir ha. Orada bir bok yok bence. Evet, oranın bir başlangıcına dönelim şimdi. Başlıyor. Ulan başlıyor. Gel lan. Diamond kılıca kartı o ha. Kazandık maçı. Yeah! Yeah! Quest 1964. Benim adım ne bakayım? Benim adım ne? Quest 1964 dedi. Bakayım benim adım ne? Benim bakayım benim adım ne bakayım. 1964 de bakayım bir adıma lan. Lanet olsun. Allah'ım kim ya kazanan? İşte ben kazandım herhalde. Quest 1964 benim. Galiba. Evet şu abi. Abi sen team olmak istiyorum falan. Oo. <gasps> Abi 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 ya çok sevdim seni, çok sevdim seni, ben çok sevdim abi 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 abi. Abi team olduk lan. Olduk değil mi? Ben gidiyorum. Hadi takip etsene beni. Ah geliyor. Abi gel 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 girem. Bir oyundu gel. Hı.
Bana bak. Bana bak. Ne oldu lan sana? Ne oldu oğlum? Lan gözü diktin ona lan. İhanet. Git lan buradan. Git oğlum. Git oğlum. Ha, tamam. Tamam git. Bu da zaten gidiyor salak. Gitti. Bir kilometre gitti. Evet arkadaşlar başlayalım. Abi yine 30 saniye be. Abi bir galibiyetteyiz abi. Bir galibiyet kazandık. Bunu da kazanırsak bayağı güzel olur. Oha. Abi skin güzel lan. Fena değil. Başlıyor. Allahu Ekber. Tamam hiç oralara gitmeyeceğim. Hiç oralara gitmeyeceğim. Bak benim özel yerlerim ya. Benim en sevdiğim yerler abi bu mağaralar ya. Çok güzel şeyler var onda. Falan. Çoğu şeyler de var. Mesela lavlar gibi adam ortada bir lav koyuyor. Allah görüyorsun. Görüyorsun. Evet hayırlı olsun. Bakalım. Tamam abi. Bir tek zırhlar geldi lag'dan dolayı. Tamam. Yoksa ben bir fark etmedim neyse. Evet abi artık herkes birbirine vurabiliyor. Hazırlandı herkes. Ben de hazırım şu anlık. Bu şey yok. Sırf kötü tarafı azıcık aydınlık olması ya. VIP var. VIP var. VIP var. İşte bak. Böyle tuzaklar koyuyor adam. Yeah, we are professional, yeah. Kılıç daha iyidir bebeğim. Çakmak aldım işte. Tamam. Evet aldık Golden Sword'u, hazırız. Burası ne böyle işsiz gibi? Bir şey yok. <gasps> Vay ana. Herkesi görüyorum burada abi. VIP öldürün. VIP öldürün, ben de sizin hepinizi öldüreyim. VIP de koy ya. Abi bedava maç işte. Sen oraya lan bak. Abi. Gitti herif. VIP'ye de gitti. Önünde göründü. Yıldırım çarptı lan. Neyse. Onları da alsam mı, dalmasam falan azıcık canlarına koymuş olabilir.
Ya. Onların yanına gitmek istiyorum oğlum. Onların yanına gitmek istiyorum ama beni gebertirler diye korkuyorum lan. Oğlum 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 oğlum. Hiç VIP'ler dolaşılmaz oğlum ya. Hep aldatıyorlar onlar. VIP'ler. Siktir. Oğlum ya biz. Abi. Team olmak istiyorum abi. Abi team olmak istiyorum abi. Team. Team abi team. Abi kesecekler beni ya. Hadi hayırlı olsun. Sektirin ulan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ve lekaddi untu. Ve lekaddi zamanakaddi untu. Oğlum. Oğlum abi yardım et. Abi. Abi yardım et abi. Abi VIP'ler bak senin başına gelsin. Abi benim başıma gel. Abi benim başıma gelmesinler abi. Öldür onları, ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Oh. Allahu Ekber, dünyada öyle ne oluyor lan, ne oluyor? <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Evet. Birinci maçımız güzel geçti, kazandık. İkinci maçımız fail oldu. Aa bak yine sen varsın. Böyle. Böyle. Tamam, benim gitmem gerekiyor. Videoyu kapatıyorum. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Para.